Yanlış hesap. Çık, bağır, çağır, yırtın, dövün. Dolar on T L oldu görüyorsun. Başına ne geldiğinde herhalde anlıyorsun. Nasıl mı? Hesap sormazsan, soramazsan, hesabını bilmeyen kasap yanlış hesap Bağdat'tan döner durumuna düşersin. yirmi yıl kadar önceydi. Merkez Bankası'na bağımsızlık verildi. Kamu maliyesinde çok ciddi reformlara gidildi. B D D K, T M S F gibi piyasaya yön veren bağımsız kurumlar oluşturuldu. Hazinenin görev ve sorumluluklarında revizyon yapıldı. I M F anlaşmasının etkisiyle Türkiye ekonomisinde iki bin ikiden sonra ciddi bir zıplama oldu. Bu durum iki bin sekiz yılında yaşanan küresel ekonomik krize dek devam etti. Sonrasında yapısal reformlar tıkanmaya başladı. Fakat iki bin sekiz sonrası dönemde gelişmiş ülke merkez bankalarının parasal genişlemeye gitmesiyle birçok gelişmekte olan ülke gibi Türkiye'de rahatladı. Türkiye seninle gurur duyuyor sarhoşluğu içinde denizler, göller, ırmaklar, dereler, billur gibi akan su kaynakları daha neler neler elden gitti birer birer. Aklına geldiğinde sordun neler oluyor diye. Hestir dediler. Anladın sen onu, arkana bile bakmadan gittin. Yaklaşık yirmi yıl geride bıraktık. Talan edilen ormanın, yeşilin, koruluğun, kıyının, derenin hesabı derken Türkiye en fazla büyüdüğü yıllar dahil istihdamda başarılı bir politika sergileyemedi. iki bin ikide yüzde on nokta üç olan işsizlik sonrasında da hep yüzde onun üzerinde kaldı. Avanta kömür, nohut, makarna döneminde elde kalan üç kuruşu sayarken eve para sayma makinesi getirenleri seyrettin uzaktan. Parasal genişleme, yok olan orta gelir, kurumsal yetersizlikler, işsizlikte istihdam karmaşası, çok yüksek işsizlik, çok yüksek kronik enflasyon, artan döviz kuruna bağlı aşırı pahalılık. Bu arada borçlar büyüdü, katlandı. Haythuççuların yalan dünyasına sıkışıp kalmış, kitabını yastık şeklinde övünülen ama dizleri dövdüren ekonomik sistem. Dünü, bayrağımızı, andımızı, marşımızı, bayramlarımızı, ordumuzu, aydınlarımızı, yargımızı, üniversitelerimizi, cumhuriyetimizi, çocuklarımızın umutlarını, ellerinden alınan geleceğini yazıp hatırlatmak istesem sayfalara sığmaz yazacaklarım. Ama sen zaten tüm olup bitenlerin farkındasın ve senden tık yok. Yeri gelmişken Aziz Nesin'in bir öyküsünü bildiğim kadarıyla yazayım. Eşeğin biri köye bir kurdun dadandığını duymuş. Ama inanmamış. Yok canım, benim gibi eşeğe bir şey olmaz demiş. Bir gün çayırda tembel tembel yatarken kurt gelip kuyruğunu yemiş. Ama eşek kurt mu acaba demiş. Sonra da yok canım kurt olamaz diye düşünmüş.
Ertesi gün kurt gene gelip bir bacağını yemiş. Eşek aynı tepkiyi göstermiş. Olamaz canım demiş. Böylece vücudunun büyük bir bölümü kurda yem olmuş. Sıra kafasına gelmiş. Eşek başını çevirince kurdu görüp "Aa o imiş" diye bağırmaya başlamış ve dili tutulduğu için bağırtısı sonunda A i'ye dönüşmüş. Dost meclisinde sözüm meclisten dışarı tabii ki. O zaman ev içi ekonomisinden başlayarak sesin kısılmadan kendine hesap sormaya başlayacaksın. Bitkiler fiziksel yaralanmalarda ve stres koşullarında yüksek enerjili ve düşük frekanslı ses dalgaları oluşturuyor. Bilgisini vermişti Profesör Doktor Metin Turan Hoca. Bitkiler bile hakkını korumak için çığlık atarken sen de durma, susma, kurda kuşa yem olmadan sesini çıkarabildiğin kadar hakkını ara. Yapabilir miyim diye korkma, yaparsın. Yeter ki dürüst ol ama sakın bu defa yanlış hesap yapma.